Bu işe de iyi alışmışım ha. İşte. Tabii ben bunu böyle iyice ıslatıyordum. Ondan sonra
Arkadaşlar banyoda yer var ama biz bir tane dolabımız burada olduğu için buraya koyuyoruz.
biz
Alırken daha rahat kullanıyoruz.
yani tercih meselesi. İstediğin yere diz.
Banyoda şimdi hepsini koyduğun zaman dolap küçük geliyor bu sefer. Olmuyor.
Burası da boşken buradan alıp götürüyoruz ve iyi oluyor. Yani burası varken burayı değerlendiriyoruz.
Aynen arkadaşlar. Bugünlük dedik. Yukarıya bir el atalım.
Atmasak olmuyor. Pasaklı pasaklı duruyor.
Pasak, <laughs> pasaklı derken. Az önce bana trip atıyordu arkadaşlar.
Pis durmasın. Hmm, niye acaba? Niye? Benim odamı temizlemiyor, kendi odasını temizliyor.
Arkadaşlar benim oda.
Benim odayı da batırıyor. Yakından çekme, uzaktan çek.
Arkadaşlar süpürmeyi Gülcan'a verdim. Gülcan süpürüyor.
Bana dedi ki halıları süpür, ben halıları süpürdüm. Tabii ablam kamerayı açana kadar arkadaşlar ben bu halıyı süpürdüydüm. Bir daha süpürüyor. Oh, güneş de değdi ki sırtıma.
Sıcacık değil mi?
Aynen öyle.
Hava arkadaşlar.
Bura babamın köşesi oldu nasıl belli?
<laughs> Arkadaşlar hava bir soğuyor, bir güneş açıyor, belli olmuyor.
Havanın da ayarı oldu.
Aynen. Güzelce halıları sen süpür, kaldır.
Bunları da çıkartalım da asalım.
Çıkart bakalım.
Çarşafları at dedim. Bir tane hırkam vardı.
Yere değdirme.
Yer temiz ya.
Olsun.
Bunları yıkadım. İyi oldu en azından.
Temiz gene serersin kurursa.
Aynen. Bunları da asayım koridora. Bir tane aslında ben diyorum.
Bitti mi?
Şey alsak diyorum.
Çamaşırlık.
Sepet. Yok. Almamakta ısrar ediyorlar.
Evet. At bakalım.
Arkadaşlar bu arada bu yastığı da atacağım. Bu da yıkansın.
Bence de yıkansın. Başka ne atacaksın?
Aynen. Yastık atacağım şu anda. Bu zaten yeterli gelecek. Çok az oldu.
Bence az da neydi bu? Yumuşatıcı.
Yumuşatıcı.
Arkadaşlar diyorum ki ablama tek yastık için mi çalıştıracağım?
Evet.
Onun tartışmasını yapıyorduk. Bu arada arkadaşlar burada bir yığın çamaşır var.
Evet, onları da atacağım, birazdan seçeceğim. Bunu ben şimdi aynı şekilde yıkasın güzelce.
En kısaya at. bir saat yirmi üç dakika.
Evet, içi güzelce yıkansın. Ben şimdi bunları asayım. Aha böyle bunları asıyoruz.
Arkadaşlar şimdi çamaşırları ablam kendi çamaşırlarını asıyor.
Yeni çamaşırlar derken.
Bu arada diyorum ki ablama, bu arada merhaba diyemedik arkadaşlar, kusurumuza bakmayın. Ee, şimdi merhaba diyelim. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kendi çamaşırlarımı derken
Şimdi benim odaya hiç girmiyor, hiç el atmıyor, hiç dokunmuyor. Hep kendi odası, kendi odası. Tabii kendi odasında kullanmayınca.
çırpması zor olacak şuradan.
Hı hı, aşağısı ne olacak peki?
Temiz ya, bir şey yok. Şöyle yapacağım sadece kılçıklı gitsin diye. Şöyle yapalım.
Yani.
Hı. Kurusun da.
Yeter ki kurusun.
Arkadaşlar böyle asıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ben diyorum bir askılık olsa ne kadar iyi olacak diyorum ama yok.
Yapacak bir şey yok.
Anne.
Askılı da sen al kıyafet alacağımıza, değil mi?
Bak işte ben uğraşıyorum yine.
<laughs> Arkadaşlar, ablam kendi çamaşırlarını güzelce yıkadı. Diğer çamaşır, yani bugün dört beş makine çamaşır çıkacak.
Evet, aynen öyle. Senin çarşafların annem yeni yıkamadı mı?
Yeni yıkamış, bilmiyorum artık yıkadı mı, yıkamadı mı?
Yıkamıştır.
Yıkamış mıdır?
Sorarız. Sorarız. Annemlerin de ne zaman değişir sorarız.
Arkadaşlar,
Ama bugün değil. Çünkü bugün kurumaz arkadaşlar. O yüzden
evin içi burcu burcu şey koktu.
yumuşatıcı koktu değil mi?
Evet.
Bugünlük bunları yıkadım. Şimdi şu halılarımı da şuraya alayım da.
Paspas atmayalım.
Nereye?
Paspas atacağız mı?
Nereye? Buraya mı?
Atalım bence.
Atarız biraz da. Şöyle yapayım da. Böyle koyalım. Arkadaşlar diyor ki benim odama girmiyorum diyor.
Girmiyorsun.
Ben ne diyeyim şimdi Gülcan'a? Ne diyeyim arkadaşlar? Yani Gülcancığım, sen küçücük çocuksun. Sen otur, ben senin odanı temizleyeyim mi diyeyim? Ne diyeyim? Siz söyleyin.
Beraber temizleyelim demiyor da.
Beraber temizleyelim demiyor da. Temizleyelim, sorun etme onu.
<laughs> Söz ağızdan bir kere çıktı bak.
Ha?
Söz ağızdan bir defa çıktı. Bir daha kurtuluşun olmaz.
Öyle mi diyorsun?
Ona göre.
Vallahi arkadaşlar ben bugün kendi odama dip köşe girdim. Dolapların içine girdim.
Bir bakayım senin şöyle bir odana. Hadi gel odana bakalım be.
Orada şey var. Neydi onun adı? Adını sen getir.
Hadi odana girelim, odana.
Bir sepet çamaşır var. Bir de yorganımı çıkarttım ya yüzünü. O geçecek. O var. Bekle. Ondan sonra aha da şey diyecektim, bir şey diyecektim, unuttum. Diyeceğim lafı da unutturuyor bana.
Sen konuşmayı unutuyorsun, bir de bana mı laf ediyorsun?
Ben şöyle asayım.
Hadi odana bakalım.
Hadi gidelim.
Annemgilin odası.
Annemlerin odasına da gireceğim. Bir dakika. Arkadaşlar. Deyip köşe burayı komple gene değiştirdim odamı.
Gene odasının yerini değiştirmiş ve odasını parfümlemiş. Aşırı derecede ağır parfüm kokuyor.
Yo, parfümlemedim. Parfümün ağzını kapağı düştü, onu açtıydım. Ondan sonra buraları sildim yine. Aynamı silmeyi unutmuşum bu arada.
Tam onu diyecektim.
İçlerini temizledim.
Aynanda leke var. Aynanı silmemişsin diyecektim.
Silmedim.
Parmak izi olmuş.
Unutmuşum onu. Bezi götürdüm ya.
Olabilir.
Buranın içlerini düzelttim yine.
Bakalım.
İyi.
Aşağıda normal genel çamaşırlar var arkadaşlar. Orayı göstermiyorum. Burada.
Ha.
Şurada da arkadaşlar normalde giymediğim kıyafetlerim var. Onları poşetledim. Oraya koydum. Ondan sonra normal Ankara'ya gittiğimiz zaman hani bu şeyler var ya.
Evet.
Oraya koyacağız. Burada normal şey kendi hastane kağıtlarım var sanırım. Bunları bu şekilde düzelttim, sildim yine.
Neyse yeter hadi tamam anladık, iyi temizlemişsin. Hadi hadi hadi.
Niye kıskandın mı?
Hadi annem gelin odaya gireceğiz. Annem diyor ki benim dolabımı katlayın diyor.
Annemin dolabına benim bir günümü ayırmam lazım. Bugün olmaz.
Tamam bir günümüzü orada geçiriyoruz hadi.
Şu an bir bekle bir dakika. Geliyorum ben bir sepet alacağım.
Neden? Nereye gidiyorsun?
Bir dakika sepet alacağım.
Sepet alma sebebin?
Çamaşırlar var orada.
Arkadaşlar. Yani olan halimizi çekiyoruz. Gerçekten ne kadar doğalsak o kadar doğalız şu an.
Sabah annem aceleden değiştiriyor. Bunu şöyle koyayım.
Bunlar yıkanacak.
Aynen öyle.
Aha iki çamaşır, bir sepet daha çamaşır çıktı.
Vallahi bilmiyorum annem koymuş ama.
Benim odada da var bir çift çamaşır. <laughs>
Ben arkadaşlar ben el attım bu çamaşırlara da, gördüğüm çamaşırlara da el atıyorum bu arada.
Yani temiz mi kirli mi deme şeyi yok.
Aynen.
Bulduğunu gönderiyor. Bulduğunu gönderiyor.
Bunu buraya koyalım.
Şu saç kurutma makinesi burada duruyor.
Onu babam getirmiş buraya.
Evet, saçını burada kurutuyor bazen.
Aynen. Şimdi halıları annemler çarşafı yeni değiştirdim dedi ama bugün çarşafları, buranın çarşafını değiştirmeyeceğim.
Nereye bakıyorsun?
Çünkü dışarıya kar yağıyor, dışarıya bakıyorum.
Bakalım, biz de bakalım.
Bak.
Aa arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle olunca bakın kar yağıyor. Lapa lapa kar yağıyor.
Bu arada halıları sen süpürürsün hanım değil mi?
Halılarını süpürürüm. Ne var sanki halıyla gö-
Bir yaz geleydi. Perdeler de yıkanacak. Şimdi camlara camları sileceğim.
En çok arkadaşlar annemlerin odasını seviyorum. Neden biliyor musunuz? İki petek var.
Geniş mi? Ha?
İki <laughs> petek var.
Bir dakika. Aynen öyle.
Bir alt kat sıcak, bir bu kat sıcak.
Şunları götürüp geliyorum ben.
Haydi bakalım. O zaman arkadaşlar ben de yavaştan elime süpürgeyi alayım. Şu halıları bir el atayım. Halıları süpürünce gerisi kolay. Ablam. Neyse.
Arkadaşlar ben duyuyorum. Gülcan bir şey dedi.
Halıları süpürünce dedim gerisi kolay dedim, bir şey demedim.
Ablam dedin ama gerisini de duydum.